Merhaba arkadaşlar. Otomobil piyasası öyle bir hale geldi ki daha ötv muafiyeti üst limiti arttırılmadan muafiyetten çıkacak olan araçları düşünmeye başladık bile. Hepinizin bildiği üzere yeniden değerleme oranının belli olmasıyla resmi olarak yayınlanmasa da ötv muafiyeti üst limitinin 1 milyon 4 bin TL'ye çıkacağı belli olmuştu. Büyük bir aksilik olmazsa bu rakam 2023 yılında engelli bireyler için ötv muafiyeti üst limiti olacak. Yani şu 5 kesim 1 milyon 4 bin TL'ye kadar olan araçları ötv ödemeden alabilecekler. %90 ve üzeri engelli raporuna sahip olan kişiler, özel tertibatla araç kullanması gerekir ibareli ortopedik engelli raporu olanlar, ÖKGV ibareli çözger raporuna sahip olanlar, ortopedik sorundan dolayı gazi olmuş kişiler ve şehit yakınları. Bu 5 kategoriden birine giriyorsanız Ocak 2023'ten itibaren 1 milyon 4 bin TL'ye kadar olan otomobilleri ötv muafiyetli olarak alabileceksiniz. Fakat Ocak ayında yılbaşı zamları kapsamında tüm markalar araçlarına zam yapacaklar. Zaten araç piyasası çok daralmışken ve araç bulmak çok zorken bir de gelecek olan zamlar sonrası almayı düşündüğünüz araçları bulamayabilirsiniz. Bu videoda büyük ihtimalle Ocak ayında yeni ötv muafiyetinden çıkacak olan araçları göreceğiz. Ocak ayında olmasa bile 2023'ün ilk 3 ayında bu araçlar ötv muafiyetinden çıkacaklar. İlk sırada maalesef üzülerek belirtiyorum ki Opel Grandland var. Maalesef diyorum çünkü zam gelmezse şu an itibariyle ötv muafiyetli olarak alınabilecek en iyi araç bence Opel Grandland. C sınıfı SUV tüm özellikleriyle ve görünüşüyle diğerlerinden çok farklı. 3 ay önce sürme fırsatım oldu ve her konuda beğendim Grandland'i. Başlangıç paketinde bile sürüş destek sistemlerinin neredeyse tamamı var. Ortalama yakıt tüketimi de makul seviyede. 130 beygir gücündeki turbo motoru 230 Nm'lik azami torkuyla gerçekten çok iyi bir performans gösteriyor. Otomatik vitesli aracın bagaj hacmi de 514 litre ve gayet büyük bir bagaj bu. Başlangıç paketi olan Edition 1.2 şu an 963.000 TL'ye satılıyor. Yani gelmesi beklenen ötv muafiyetiyle arasında sadece 41.000 TL fark var. Yeni yılda %5'lik bir zam gelse bile aracın fiyatı 1 milyon 11 bin TL olacak ve muafiyetten çıkacak. Ocak ayında bu kadar zam gelmese bile Şubat ayında kesin olarak yeni ötv muafiyeti üst limitinden çıkacak araç. Yani Ocak ayında çok büyük zam görmezse eğer bulabilirseniz en iyi araç Grandland'i alın derim.
İkinci olarak yeni ÖTV muafiyetinden çıkması beklenen otomobil Audi A3 Sportback S-Line 30 Turbo. C sınıfı hatchback'in aslında S-Line'dan daha uygun fiyatlı iki modeli var ama onları bayilerinde bulmak mümkün değil. Bir senedir Audi almak için bekleyen kişiler için tek ve en büyük alternatif bu araç. Liste satış fiyatı 980.000 TL olan otomobil yeni yılda sadece %5 zam görse bile fiyatı 49.000 TL zamlanarak 1 milyon 29 bin TL'ye çıkıyor ve maalesef muafiyetten de çıkıyor araç. Gelelim Hyundai Tucson'a. Gittiğim tüm Hyundai bayilerinde Tucson'un Prime Plus ve Elite Plus modellerini gördüm. Nispeten daha uygun modelleri olan Comfort 1.6 ve Prime 1.6'yı bayilerinde bulmak çok zor. Belki yeni yılla birlikte getirirler ama çok zor bir ihtimal tabii ki bu. Başlangıç paketi olan Comfort 1.6'nın liste satış fiyatı 905.000 TL. %5'lik zam görse bile aracın fiyatı 950.000 TL olacak. Mart ayına kadar Tucson'un en düşük paketi olan Comfort 1.6'nın ÖTV muafiyetinden çıkacağı aşikar. Üst modellerinin zaten ÖTV muafiyetinden çıkacağı net belli. Ocak ayında bir Tucson denk getirirseniz ÖTV muaf olarak alabileceğiniz en güzel otomobillerden birini almış olursunuz ve çok karlı bir iş yapmış olursunuz. En çok beğendiğim otomobillerden olan Kia Sportage. C sınıfı hibrit SUV'nin yeni kasası gerçekten mükemmel ve Grandland kadar olmasa da birçok sürüş destek sistemlerine sahip. Sportage'ın bir diğer avantajı da kendi segmentinde en az yakıtı tüketen araç olması. Sportage'ın rakiplerinin bir adım önüne geçebilmesi için ÖTV muaf satışlara odaklanması şart. Bundan dolayı Kia 30 Kasım'da tüm markalar fiyatlarına zam yaparlarken Sportage başlangıç paketinde 5000 TL indirime gitti ve rakamı 1 milyondan 995.000 TL'ye indirdi. Bakalım yeni yılda rekabetçi kimliklerini mi ön plana çıkaracaklar yoksa onlar da diğer markalar gibi zam furyasına katılacaklar. Araç zaten yeni ÖTV muafiyeti üst sınırına çok yakın. En küçük bir zam oranında bile muafiyetten çıkacak. Mini Cooper. Mini Cooper'ın ÖTV muafiyetine girmesini bekleyen azımsanmayacak bir kitle var. Öyle ki yaptığım ankette birinci çıkması ve blogumda en fazla okunan araç makalesinin Mini Cooper olması beni çok şaşırttı. Şimdiye kadar ne bayilerine gittim ne de markayla irtibata girdim. Ama sizler için en yakın zamanda gideceğim arkadaşlar. Mini Cooper'ın 5 kapı, 3 kapı ve Cooper S modelleri 900.000 TL ile 1 milyon TL arasında satılıyor. Marka daha 18 gün önce neredeyse modellerinin hepsine ortalama 50.000 TL zam yaptı.
Bu da gösteriyor ki satış kaygıları yok ve yeni yılda da zam yapacaklar. Her şeye rağmen kendilerini ziyaret edip güncel bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Nissan Qashqai. Qashqai'nin başlangıç yani en uygun fiyatlı modeli Tekna 1.3 manuel modeli, manuel viteste olduğu için otomatik viteste olan Tekna 1.3 CVT'nin daha çok rağbet göreceği aşikar. Çünkü bu iki model arasında 45.000 TL fark var. Otomatik vitesli Qashqai yeni yılda %5 bile zam görse ÖTV muafiyetinden çıkıyor maalesef. Çünkü fiyatı 1 milyon 20 bin TL oluyor. Bayi inisiyatifi ile yine ÖTV muaf alma şansınız var. Ama Şubat ayında da zam görürse aracı ÖTV muaf alma şansınız kalmıyor. Yani Qashqai'yi alacaklar için kritik eşik Ocak 10-30 arası diyebilirim. Renault Kadjar. Kasım ayında modellerine zam gelmeyen ender araçlardan olan Kadjar, C SUV otomobil dünyasının babalarından. Daha önce birçok deneme sürüşüne gittiğim ve vitesi hariç beğendiğim araçlardan. Kadjar gerçekten çok heybetli görünen bir araç. Yakıt tüketimi de gayet iyi ve sürüş destek sistemlerinin de birçoğuna sahip. Kadjar'ın sadece Icon 1.3 modeli satışta. Liste satış fiyatı 929.000 TL olan otomobile %5 zam gelse de muafiyetten çıkmıyor. Zaten Kasım ve Aralık aylarında zam görmemesinin tek nedeni bence muafiyet sınırları içinde tutmak istiyorlar Kadjar'ı. Fakat Ocak ayında fiyat politikasını değiştirip yüksek oranlı bir zam bindirirlerse veya kademeli olarak hem Ocak'ta hem Şubat'ta zam yaparlarsa Kadjar da muafiyetten çıkar. Yoğun talebi karşılayacak kadar Kadjar piyasaya sürebilirlerse Şubat ayına kadar aracı bulabilirseniz ve bu aracı alırsanız büyük bir iş başarmış olursunuz. Şahsi fikrim olarak bunu söylüyorum arkadaşlar. Seat Ateca. Sağlam rakipleri karşısında pek tutunamayan Ateca buna karşın bile 30 Kasım'da fiyatını arttırdı ve başlangıç paketi olan Experience'ın fiyatını 930.000 TL'den 970.000 TL'ye çıkarttı. Yani 40.000 TL zam yaptı. Aynı zam oranını yılbaşında da yaparlarsa, ki yapmaları da çok muhtemel, Ateca'yı ÖTV muafiyetli olarak alamayacağız. Skoda Karoq. B sınıfı SUV'nin bu kadar fazla rakibi varken sanki çok büyük ve matah bir markalarmış gibi başlangıç paketi olan Elite 1.5'e bile Kasım ayında 60.000 TL zam yapmaları gerçekten inanılmaz. Şu an liste satış fiyatı 980.000 TL olan araca yeni yılda yapılacak en düşük zam bile bu aracı muafiyetten çıkaracak.
Skoda Superb için de aynı durum söz konusu. Karoq kadar olmasa da fiyatı zamlanan ve 1 milyon TL'ye dayanan araçlardan. Kasım'ın sonunda 40.000 TL zam gören aracın fiyatı 995.000 TL oldu. Ve Ocak ayında her halükarda bu aracı ötv muafiyetli olarak bulamayacaksınız. Hepimiz dört gözle ötv muafiyeti üst limitinin arttırılmasını beklerken birçok modelin daha muafiyetin değiştirilmesinin üzerinden bir ay geçmeden muafiyetten çıkacağını bilmek bizler için çok üzücü bir durum. Engelli bireyleri bu hesaplamalar içinde cebelleştiren ve bizleri bayilerin elinde oyuncak edenlere ne desek az. Diyecek daha fazla söz bulamıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.